Elif merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, hiç beklemiyordum <laughs> bir anda.
Sesin gelmiyor, dur. Sesin gelmiyor. Eyvah, yine deneme yapmadınız mı? Bir daha bak bakalım bir sesin gelecek mi? Heh, söyle şimdi Elif. Şimdi geldi.
Geliyor mu şimdi?
Şimdi geldi, evet. Şimdi Elif çok teşekkürler, sağ olasın.
Harika, nasılsınız?
İlginç bir haberle devam edelim. Kuzey Carolina'da benim hafta sonu en çok ilgimi çeken haberlerden bir tanesiydi. 16 yaşında bir kız kaçırılıyor. Ve de kaçırıldığını arabada işaret diliyle haber veriyor ve de kurtarılıyor. Kıza diyorlar ki sen bunu nereden öğrendin? TikTok'ta öğrendim diyor. Nedir o işaret dili? Gösterelim bir. Yani nedir?
Aa,
Çok basit bir işaret dili. Ben özellikle bunu sizlerle burada da paylaşmak istedim. Bir el hareketi aslında. Yani kaçırıldığını nasıl anlıyorsunuz? Diyelim arabada gidiyorsunuz. Birisi bir çocuk, yaşlı, genç. Eğer size şöyle yapıyorsa kötü durumdayım demekmiş bu. Doğru mu yapıyorum? Böyle. Böyle değil mi? Elif. Fotoğraf var mı? Onu gösterir misiniz çocuklar şeyde?
ben göremiyorum.
Evet. Şöyle işte. Şöyle yaparsan elini uzatıyorsun. Aşağı indiriyorsun.
Hı hı.
Ve de bu kaçırıldım şeymiş. Bunu öğrenelim hep beraber. Yarın bir gün özellikle kadına şiddetin bu kadar kol gezdiği bir yerde. Bak kadın gösteriyor. Bir daha göster. Böyle, böyle diyorsunuz.
Hmm, hmm.
Avucunu böyle yapıyorsun. Şey yaptığın zaman böyle indirdiğin zaman eğer bir arabada herhangi bir yerde birisi mesela göz göze geldiniz bilmem ne yaptı, hemen böyle bir şey gördüğün zaman hemen arıyorsun polisi. Diyorsun ki
Ben TikTok'ta bu videoları izliyorum bu arada. Mesela genelde alışveriş merkezinde gösteriyorlar. Kadın ve yanında bir erkek gidiyor. İşte bir tane de kadın normalde gidiyor. Bir bakıyor kadında garip garip hareketler. Ondan sonra kadın mesela böyle elini arkasına koyuyor. O kadına işaret veriyor ve o kadın da onun zor durumda olduğunu anlıyor. Yani onların bir partner ya da çok normal bir durumda olmadığını anlıyor. Demek ki bu yani faydalı bir içerik yani insanların güvenliğini sağlamak açısından. Peki kız internet erişimine sahip miymiş? Yani aracın içerisinde bunu nasıl paylaşabilmiş?
yok, yolda arabanın içinde herhalde birisi. Arabanın içinde birisi görüyor, o şey yapıyor. Diyor ki böyle bir durum vardı yani.
Ha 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 ha.
Yani o yüzden mesela bir AVM'de olabilir, şeyde olabilir.
Ya inanılmaz, inanılmaz faydalı
Unutmayın bak, birisi şöyle bir şey yapıyorsa yanındaki, yani ne kadar iyi gözükürse gözüksün, bu demek ki yanındaki zorda.
bir problem var.
Gidin bir polise arayın, haber verin. Bunu da öğrenelim hep beraber milletçe ki biz de kullanırız belki yarın bir gün herhangi bir yerde.
Kesinlikle çok faydalı.
Bu Elon Musk'ın olayını sen anladın mı Elif?
Ya şimdi o şeyi diyorsunuz değil mi? Tesla hisselerini satayım ve oradan vergi ödeyeyim konusu.
Evet.
Yani Biden'ın zenginlerden daha varlıklı olan insanların ekstra vergi ödemesi gerektiğiyle ilgili bir uzun dönemdir bir çabası vardı. Aslında Bill Gates bunu ortaya atmıştı ilk. Biz varlıklı insanlar daha fazla vergi ödemeliyiz diye. Sonra da bu bir hükümet talebi haline geldi. Sonra siz söylemiştiniz yine yanlış hatırlamıyorsam. Elon Musk diyor ki tamam diyor vereyim de diyor. Yani bizden alacaksınız alacaksınız sonra ne olacak? Bir gün sıra mutlaka size gelecek diyor. Yani hani taşıma suyla değirmen dönmez <laughs> demek istiyor herhalde Elon Musk da. Hani şey hep şey vardır ya.
Öyle mi yapıyor yoksa öyle mi yapıyor yoksa bir şey mi yapıyor? Onu da emin değilim. Belki de yani manipülasyon yapıyor çünkü daha önce yapmadığı bir şey değil. Satıyor hisseleri, alıyor, tekrar topluyor. Yani bu manevralarla adam bu kadar bir de biraz da zenginleşti gibi geliyor.
Olabilir. Mühendis sonuçta yani herhalde bir şey aldı, bir koku aldı. Herhalde ancak biz de bunu bir sonuç elde ettiğinde görebileceğiz. Aa demek ki bunu o yüzden yapmıştı diyebileceğiz diye düşünüyorum. Ama bu Tesla hisseleri çok gündeme gelmeye başladı. Geçenlerde de dedi ya 6 milyar dolar tamam sen şeye kanıtla bana gıda şeylerini nasıl dağıtacağını oradan bozdurayım. E şimdi diyor yine Tesla hisselerini bozdurayım tamam vergi ödeyeyim. Böyle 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 Tesla hisseleri herhalde değer kazanıyor. Yani bunu demek istiyorsunuz değil mi?
Evet. Bu arada Elif, hadi bir 4 bölümlük sponsor geldi. Kim oldu sponsor? Senin 15x15.
Evet, mikro destek.
Kim oldu?
Bir teknoloji firması bu beni çok mutlu etti. Mikro destek, akıllı yazılım çözülüm sistemleriyle ilgili. Bu bizim için önemli bir başlangıç. Umarım bundan sonra da devam eder. Kendileri de memnunlarmış, bir mesaj aldım kendilerinden. Videomuz 24 saatte 31 bin izlenmiş Cüneyt Bey. Etkileşim oranlarımız da gayet yüksek. İlerleyen zamanlarda şimdi hani bir sponsor hedefimiz vardı, ona ulaştık. Bir hedef daha koyalım canlı yayında birlikte. 100 bine ulaşma hedefi. 100 bin izleyici bence çok büyük bir şey değil.
Haydi bakalım. Hem öyle hem de ben mikro desteği de tebrik ve teşekkür ediyorum.
Umarım ona da ulaşacağız.
Önemli olan verdikleri rakam değil. Önemli olan hani böylesine yola çıkan yeni bir işe inanmaları, elini taşın altına koymaları.
Kesinlikle.
Şu anda çünkü bir sürü firma var yani ondan da çok daha fazla katkıda bulunabilecekken seyretmeyi tercih ediyorlar. Canları sağ olsun ama özgür basında ya da farklı seslerin duyulabilmesi için de işte böyle desteklerin önemi hem simgesel anlamda hem de gerçekten maddi olarak da önemi çok büyük. Çok çok teşekkür ederiz. Evet, ne anlatacaksın bugün Elif?
Walmart'ın teknolojilere girişini, dijitalleşme sürecini biraz anlatacağım. Walmart önemli bir marka çünkü Amerika'daki perakende de hep bir numara. Amazon'un ezeli rakibi diyebiliriz. Artırılmış gerçeklik ya da yapay gerçeklik teknolojileriyle tüketicilerine daha kolay alışveriş yapma şansı sunuyor. Yani buradaki daha kolayı tabii tartışabiliriz. Yani o tüketici için daha kolay tabii ki ama Walmart için de aslında kanalları çeşitlendirmekle ilgili. Zaten kendileri de diyor ki biz diyor müşterilerimize diyor Markamızla etkileşim kurmaları için yeni yollar açmayı şey yapıyoruz şu anda, deniyoruz. İlhamdan satın almaya kadar giden yolculuktaki mesafeyi kısaltmak. Şimdi zaten olayın kilit noktası bu. İlhamdan satın almaya giden yolculuk. Şu anda burada ne yapıyorlar biliyor musunuz Cüneyt Bey? Bir tane platform kurmuşlar Walmart Connect diye. Onun da görseli var, gösteririz. Biz videoları yayınlayamadık oradaki. Böyle şey videoları var. Amerikalılarda 80'lerden 90'lardan itibaren yükselen bu satış trendi var ya. Mesela programlar eskiden filmlerde de hep görürsünüz. Şimdi arayanlara %20 indirim vesaire. Bence biraz o geleneği aktarmışlar. Mesela işte sol üstteki şeyde 4 tane kadın kıyafet konuşuyor ya. Siz onların kıyafetlerini satın alabiliyorsunuz. İşte alt katta diyelim ki yemek tarifi veriliyor. İşte kek şöyle yapılır, böyle yapılır. O anda ne lazım içinde? Kabartma tozu, un. Hemen diyor ki tıkla al. Gördüğün içerikteki her türlü ürünü anında satın almana fayda sağlayan bir şeyden bahsediyoruz. Artık perakende buraya doğru gidiyor. Peki işlerin kırıldığı nokta neresi? Bu yazılımı ve bu teknolojiyi Facebook'la birlikte yapıyor. Yani onda böyle bir teknoloji yok. Bu teknolojiyi Facebook'tan alıyor. Şimdi o bundan bunu alıyor. Peki Facebook ondan neyi alıyor? Asıl önemli sorular bunlar çünkü bu haberlerde. Facebook'ta yaratacağı Metaverse dünyasında insanların alışveriş deneyimini şimdiden oraya doğru hazırlayıp sanal alışverişe insanları alıştırmaya çalışıyor. Belirli şeylerimiz vardı, rakamsal analizlerimiz vardı ama az önce böyle bir üçlü vardı. Onunla bitireyim haberi. Walton ailesi onlar. Walmart'ın sahipleri üç kardeş. Dünyanın en zenginleri bunlar. Yani şeyden de Amazon'dan da daha büyük bir varlıkları var.
<laughs> İyiymiş. <laughs> Yani bunlar mıymış en zenginler?
Walton kardeşler. <laughs> Evet, bu üçü.
<laughs>
Yani inanılmaz tabii ki. Ama hani şey de biraz ilginç. Yani gücün değiştiği dünyada, teknolojiye doğru gittiği dünyada görüyoruz ki o üçlü hala elinde bulundurmak için ve geçişi doğru yapmak için stratejik adımlar atıyor.
Evet. Devam.
Şimdi yine buna benzer bir haberden bahsedeceğim. Coca-Cola tarihindeki en büyük satın almasını yaptı. Şimdi soft drinks dediğimiz, yani alkolsüz içecekler dediğimiz kategorideki Coca-Cola'nın büyüklüğü tartışılmaz. Bir dünya markası. Bu ekranda da şey görüyoruz şu anda, sahip olduğu markaları. Hemen bunu görünce aklıma şey geliyor. Kolayı boykot etmek için bundan sonra Fanta içeceğiz diyenler. Fanta da aslında bir kola markası.
<laughs>
<laughs> Onu buradan duyurmuş olalım. Şimdi burada Body Armor isminde bir sağlıklı spor içecek markasını, ya işte bu süper drink akımı son yıllarda çıkmaya başlayan 5.6 milyar dolara satın aldı. Bu Şirkette daha önce, yani birkaç yıllık bir şirket, daha önce 2020'de hayatını kaybeden Kobe Bryant çok büyük bir yatırım yapmış ve 3. hissedarı olmuş ve demiş ki 2025 yılına kadar bu markayı göreceksiniz ki zirveye taşıyacağız. Şimdi kendisi vefat ettikten sonra 400 milyon dolarlık bedeli ona ödenmiş ama markanın sahibi diyor ki Kobe'nin söylediği şeyler aslında tuttu. Yani Coca-Cola bizi satın aldığına göre demek ki biz artık dünya lideri olacağız. Burada tabii ki ezeli rekabeti de unutmamak lazım. Coca-Cola ile Pepsi'nin rekabeti. Pepsi de böyle bir içecek markasını satın alıp tam pazar lideri oluyorum derken Cola ona izin vermemiş. Bu görselde de şunu görüyoruz. Bunlar karlılıklar. Turuncu olan Pepsi'nin, mor olan da Coca-Cola'nın. Görüyoruz ki Cola hem daha çok tercih edilen hem de daha karlı olan marka. Fakat arka planda tabii tartışmamız gereken farklı şeyler var. Dünyadaki trendlerin, özellikle sağlıklı beslenme ya da işte ne bileyim değişen tüketici alışkanlıklarıyla beraber bu tüketim ürünlerinin de değişikliğe doğru gitmesi gerekiyor. Mesela bundan yıllar önce Coca-Cola en değerli markalar listesinde ilk ondayken artık değil. Mesela şeylerde, içecek kategorisinde öyle ama diğer söylediklerimi tamamen ilk onu teknoloji şirketleri ele geçirdi. Şimdi bu önümüzdeki yarışta devam edecek bir şey. Yani kola içmek istemeyebilir insanlar ama bazı şeyler hala devam edecek. O zaman portfolyoyu yeniliyorlar gibi. Ama bunun için 5 nokta... Ha, bundan bahsedecektim. Bu şimdi ne demek? Coca-Cola çok uzun yıllar mutluluk sattı. Dedi ki işte mutluluğa kapak aç. Bunu iç, mutlu olursun. Bir süre sonra bu tükendi. Çünkü bütün markalar mutluluğa odaklandılar Cüneyt Bey. Şimdi tadını çıkart diyor. Bu önümüzdeki zamanlarda takip edeceğimiz şeylerden birisi. Marka dünyası özelinde.
Ben de diyorum ki kardeşim ne kolası ya? Yani ne, ben içmiyorum. Coca-Cola da içmiyorum. Pepsi Cola da içmiyorum. Türk Kola vardı. Ne oldu? O bir battı herhalde. Öyle bir şey vardı. Onu zaten hiç içmemiştim.
Vardı.
Ama yani oğluma da mesela 10 yaşına geldi. Başardım yani. İçirmemeyi başardım. Niye? Çünkü bakıyor babası içmiyor. Tamam diyorum ki içme. Bak ben içiyor muyum? İçmiyorum. Sen de içme. Arkadaşları içiyor bilmem ne ama diyorum ki içme. Onlar yanlış yapıyor. Sen onların bakma, takılma diyorum. Bugüne kadar tatmadan getirmeyi başardım.
Kesinlikle.
Neden? Abi içinde ne olduğunu bilmiyorsun bir defa. <laughs> Yani her şeyi geçtim. Hani onu şey diye satıyorlar. Abi bizde çok kutsal bir formül var bilmem ne var.
Gizli formül.
Yani. Gizli formül var da <laughs> bilmiyorsun içinde ne var yani. Zararlı anlamında demiyorum. Hani kola içeceksin çip koyacaklar anlamında söylemiyorum yani. <laughs> Hani çip takarlar diye içmiyor değilim yani bazı şeyler gibi. Ama yani içmediğin zaman daha sağlıklı bir insan oluyor musun? Oluyorsun. 2 kere 2 4. Bu sadece Coca-Cola için söylemiyorum. Pepsi Cola için de aynı şeydi ama yani böyle bir şey hani gizli hazlar vardır ya. Abi son itiraf ediyorum son birkaç aydır Uludağ gazoz almaya başladım.
Evet.
<laughs> Özlemişim.
Gerçekten mi?
Vallahi ya Uludağ gazoz bir içiyorsun çocukluğuna gidiyorsun ya. En azından bizim çocukluğumuza gidiyoruz.
<laughs> Harika.
Bizim zamanımızda Uludağ gazoz daha böyle bir niyeyse. Bir de şöyle bir şey yapmışlar. Şişeyi de değiştirmemişler. Ya Uludağ gazozla 40 yıl sonra buluştum. Aynı şekilde karşı karşıya, tadı aynı, şişe aynı. <laughs> Muhtemelen şişeler de aynıdır yani. Hani yeni şişe de yoktur yani. Çünkü çok büyük bir talep olmadığını biliyorum yani şeyde.
Artık bugünden sonra bir talep olabilir ama.
İtiraf edeyim ya, bak bunu da reklam almadan söylüyoruz yani. Hani Cüneyt Gazoz yapmadım henüz soyadımı. <laughs> Yani yarın bir gün Cüneyt Gazoz olabilir.
Ay Cüneyt Bey.
Uludağ Gazoz sunar, Cüneyt Gazoz <laughs> falan diye. Henüz oraya gelmedik ama hadi bir itirafta bulunayım. O da çok sağlıklı mı emin değilim ondan da ama yine de çocuksu bir tadı yakalıyorsun orada. Şimdi bu biraz önce satın alınan şeye gelince de ya bunlar çok Amerikan işi şeyler gibi geliyor bana. Ya böyle spora gidiyorsun, spor sonrası alıyorsun.
Evet, öyle.
Bir defa çok şekerli yani hiç o da içilesi bir şey değil yani. Kolayı da bilmem ne yani. Belki gazlı değil de yine bunun en ilginç şeyi kolajen drinkler çıktı. Bizim Çağdaş kolajen Reneva'yı mesela Amerika'ya götürdü. Türkiye'de yapılan bir marka. Kolajen içeceği. Çok da ilginç tatlar yaptı. Mesela ben onun çok yükseleceğine inanıyorum. Çünkü niye? İşte içiyorsun kolajen. Yani kemik suyuna çorba diyelim yani. Onun daha soğuğunu içiyorsun. Daha şeyini içiyorsun. Gazsız, şeysiz.
Siz bir bölümde tanıtmıştınız onun ürünlerini diye hatırlıyorum. Var onun videosu.
Evet. Reneva güzel bir şey yani. Hani özellikle Amerika'da o pazara girmeyi deniyor. Çağdaş Şirin eski Chobani'nin stratejisinden sorumluydu falan. Çok önemli bir isimdir. Ama çok zorlandığını da biliyorum yani. Hani kolay bir iş olmadığını da görüyorum. Evet Elifciğim.
Evet, çünkü bu ürünler trend ürünleri. O yüzden. Yani bunlar trend ürünleri ve pazarlamayla çok ilişkili.
Aynen.
O yüzden de zaten ilk Amerika'dan çıkıyor. Çünkü Amerika tam bir pazarlama ülkesi. Son haberimiz Apple'ın beklenen VR gözlüğü.
Dur ya bir dakika bir dakika. Elif, birisi diyor ki Coca-Cola size destekçi olsa kabul etmeyecek misiniz?
Heh.
<laughs> Şimdi düşünsene biz bunca lafı ettik, gelecek hafta ben şey çıkıyorum yarın kola içiyorum ben.
<laughs> Kolay. Ben de kırmızı tişört giyiyorum falan böyle tadını çıkar diye.
Sessizce içiyoruz ama hani o kadar laf etmişiz sadece <laughs> içiyoruz ve bırakıyoruz. Kola da böyle bir zeka olsa yani oradaki pazarlama müdürü şunu yapabilse zaten kola şu anda zarar etmiyor olurdu yani.
Ama şimdi Coca-Cola
<laughs>
tabii ki de kesinlikle. Bir de zaten Coca-Cola bunun çatı markası. Nasıl şimdi Facebook adını Meta yaptı. Cola da çatı marka. Az önceki portfolyoyu o yüzden gösterdim. Yani bunun altında bir sürü marka var. Ama sonuçta dünyanın 50-60 yılına damga vurmuş büyük bir markadan bahsediyoruz. Geleceğini nasıl şekillendireceği onun için çok önemli. Tabii bize de bu noktada bir pay düşerse biz ürünleri zaten anlatıyoruz ama burada trendlerle birlikte değişiyor. Onlar da değişecekler. Değişmeleri gerektiğinin bence de farkındalar zaten. Şimdi son haberimizde Apple'ın beklenen VR gözlüğü gelecek yıl piyasaya sürülebilir. Ya Apple şimdi bir işte saat yaptı, tablet yaptı.
Akıllı telefon yaptı. Ondan sonra da durdu. Yani işte hep aynı şey. Kulaklık yaptı. Kablosuz kulaklık şu anda benim kullandığım. Bu kadar oldu ürün şeyi. Onun haricinde yeni gelen şeylere pek girmedi. İşte bu arttırılmış gerçeklik, o araba. Bunları hep böyle spekülasyon şeklinde duyduk. Fakat şimdi görüyoruz ki alttan ve arka planda bu çalışmalar yapılmış. Apple'ın da şeyi çıkıyor. Sanal gerçek gözlüğü 2022 yılında çıkıyor. Zaten ben bunu programda da söylemiştim. 2022 çok sıcak geçecek. Çünkü 2019 ve 2020 Covid nedeniyle bütün dünyayı durdurdu. Sıcak geçmesinin sebebi hem uzun süre raflara itilen projelerin artık gün yüzüne çıkmaya başlaması nedeniyle olacak. Hem de fiyat anlamında bayağı ısınacağız Cüneyt Bey. Çünkü bu ürünler birer teknoloji ürünü. Çip krizi hala devam ediyor. Tedarik süreçlerinde ciddi şeyler var. Dolayısıyla da Apple zaten diğerlerinden kendini farklı konumlandırıyor. Diğerlerinden farklı fiyatlar koyuyor. Ama bunun üstüne her markanın bir de ekstra o oluşan dünyadaki trendlerden dolayı gelen zamları kabul etmesi gerekecek. Şimdi bununla ilgili söylemem gereken farklı bir şey var mı diye bakayım. Cihazın teknik detaylarını şu anda anlatmayacağım. Çünkü bunlar spekülasyon. Henüz konuşmak için çok erken. Ama ayrıntılarıyla açıklanırsa 15.15'te ürünleri de anlatıyoruz. Buradan da Apple'a bir mesaj vermiş olalım eğer Türkiye piyasasında bu ürünü anlatmak isterlerse.
Yoksa anlatmayacağız. <laughs> Oculus'u anlatacağız. Şimdi Apple düşünsün, hadi bakalım. <laughs>
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum Cüneyt Bey. Bugün size şehir dışından seslendim. Yarın da doğanın içerisinden bir şey yapacağım, seslenme yapacağım ve ondan sonra şehir hayatına geri döneceğim.
Kampta mısınız? Ne yapıyorsunuz? Kampta mısınız Ortan'la beraber?
<laughs> Kamptayız, şehir dışında kamptayız. Yeni stratejilerimizi belirledik. Gelecek yıl nasıl hareket edeceğimizle ilgili biliyorsunuz.
Ne oluyor? Kampa gidince mi geliyor aklınıza yani? Şehirde gelmiyordu. Dur abi geldik Sapanca'ya, ormana bakalım.
Evet.
Aklıma geldi Oculus'u yapalım bilmem ne mi diyorsunuz yani? Hani o sırada mı geliyor? Ya da orada bir toplantı salonuna giriyorsun.
Ya şöyle
Ulan bizim aklımıza niye İstanbul'da gelmedi de burada geldi mi diyorsun? Genelde bu tür kamplar, ben sana söyleyeyim hani ya işte yeni düşünce arayacağız bilmem ne ayağıyla gidilen, hatta bir kısmı da gidilmeyen, gidiliyormuş gibi yapılan beyaz yakalılar tarafından. <laughs> Cem Yılmaz filmini bile yaptı hatırlarsan yani.
var, burada çok grup var.
<laughs> Gidilen öyle genelde geyik muhabbetinin döndüğü.
Evet.
Yiyelim içelim abi ne yapalım şurada da.
Aynen.
Toplantı 5 dakika, ara 1,5 saat. Öyle toplantılar şeyler diye biliyorum. Öyle değil miymiş bunlar şimdi senin gittiğin yerde?
Öyle öyle. Hayır öyle. Burada şey de vardı. Bir partinin kurultayı da vardı. Bütün il başkanlarını toplamışlar. Fakat bunlar kurumlar için geçerli. Bizler girişimciyiz ve yani kendi işimizin patronuyuz. Dolayısıyla daha rahat kararlar verip ne istersek onu yapabiliyoruz. Sorunumuzun cevabı da şu. Oksijen alıyoruz Cüneyt Bey. Yani şehir hayatı için o kadar çok çalışıyoruz ki ve sürekli iş, iş, iş gerçekleştirmen gereken bir sürü şey var. Yeni bir şey düşünmen için durman gerekiyor. Burada birazcık durdum. Şimdi onlar düşünsün diyorum ben de. <laughs> Yeni fikirlerimize geliyoruz.
Eyvallah, peki, tamamdır. Görüşürüz o zaman Elifçim. Sana iyi dinlenmeler, iyi oksijen almalar.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.